Milli Eğitim Bakanımız Sayın Mahmut Özer, Diyanet İşleri Başkanımız Sayın Profesör Doktor Ali Erbaş, Kamu ve 4. Ulusal Eylem Planı Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından 1 Temmuz 2021 tarihinde kamuoyuna sunularak yürürlüğe konulmuştur. Bugün burada Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımız Koordinatörü
Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> İnsanı en güzel şekilde yaratan, meveddet ve sekinet yuvası olarak aile nimetini bizlere bahşeden Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Yaşadığı çağda kadına, çocuğa, yaşlıya, mazluma, mağdura hak ettiği değeri kazandırarak insan olmanın en güzel örnekliğini bizlere gösteren ve içinizde ailesine en şefkatli, en merhametli olanınız benim gibi çağları aşan mesajlarıyla insanlığın yolunu aydınlatan sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya sonsuz salat ve selam olsun. Değerli bakanlarım, kıymetli katılımcılar, Yüce Dinimiz İslam'ın ilkeleriyle insanlığı buluşturmakla görevli olan Diyanet İşleri Başkanlığımız, aynı zamanda bireysel ve toplumsal sorunların çözümü kapsamında da manevi danışmanlık ve dini rehberlik hizmetleriyle önemli çalışmalar yapmaya gayret etmektedir. Cami içi hizmetlerinin yanı sıra sosyal ve kültürel içerikli din hizmetleriyle de birlik, beraberlik ve dayanışma duygularının güçlendirilmesi yolunda çaba harcamaktadır. Çağımızın getirdiği riskler ve sorunlar karşısında fertlerin ve ailenin manevi destekle güçlendirilmesi alanında hizmetler üretmektedir. Başkanlığımızca sunulan din hizmetleri ve manevi danışmanlık hizmetlerinde hareket noktası yaş ve cinsiyet farkı gözetilmeksizin ailenin tüm fertlerinin saygınlığı ve dokunulmazlığıdır. Birbirinin haklarına saygı duyan fertlerin oluşturacağı toplumun bir milletin istikbalinin güvenle inşa edilmesine büyük katkı sağlayacağı muhakkaktır. Bu sebeple başkanlığımız toplumsal huzur ve refahın gelişmesine katkı sağlamak, dinimizin adaleti, merhameti tesis eden ilkeleriyle toplumumuzu güçlendirmek amacıyla hizmet yelpazesini her geçen gün daha da genişletmektedir. Başkanlığımız bir taraftan vaaz ve hutbelerle devam eden Cami içi din hizmetlerinde ahlaki değerlere yönelik vurgusunu sürdürürken, diğer taraftan da cami dışı din hizmetlerinde bu değerleri hayatın içinde güçlendirmeyi, geliştirmeyi, kuvvetlendirmeyi hedeflemektedir. Kur'an kurslarımızda çocuklarımızdan yaşlılarımıza kadar, ki biz onun adını ihtiyaç odaklı Kur'an kursları verdik. Hangi yaş grubunun neye ihtiyacı varsa ona göre programlar yaparak Kur'an kurslarımızı daha da geliştirmeye gayret ediyoruz. Kadınlarımızla ilgili açmış olduğumuz salgın öncesi 1.170.000'e kadar ulaştı sayımız. Bunların tamamına yakını kadınlarımızdır ve ben o Kur'an kurslarımızı kadınlarımız için sadece Kur'an-ı Kerim temel dini bilgiler öğrenme yerleri olarak değil, aynı zamanda bir rehabilitasyon merkezi olarak kabul ediyorum. Çünkü başlarında çoğu İlahiyat Fakültesi mezunu Kur'an kursu öğreticilerimiz, onların dertlerini de dinliyorlar. Bir problemleri var mı? Ailede yaşadıkları bir problem olmuş mu? Her il ve ilçemizde, müftülüklerimiz bünyesinde aile ve dini rehberlik büro ve merkezlerimizde kadın, erkek, çocuk, yaşlı, genç, ailenin tüm fertlerine yönelik manevi danışmanlık ve dini rehberlik hizmeti sunulmaktadır. Böylece toplumsal bilinç düzeyiyle farkındalıkların artmasına katkı sağlanmakta, şiddetin ve hak ihlallerinin olmadığı, merhamet ve adaletin egemen olduğu bir hayatın inşası hedeflenmektedir. Yaptığımız bu ve benzeri faaliyetlerle ailede ihsan, adalet, hakkaniyet duygularının gelişimine katkıda bulunulmakta, başta kadın ve çocuklar olmak üzere her bir vatandaşımızın değerli olduğu bilinci yerleştirilmeye çalışılmaktadır. Değerli bakanlarım, kıymetli katılımcılar, bizim inancımıza göre ırkı, yaşı, dili, cinsiyeti, dini, mezhebi, meşrebi ne olursa olsun insan saygın ve onurlu bir varlıktır. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ takvim fehvasınca. Yani biz insanı en şerefli bir varlık olarak yarattık buyuruyor Rabbimiz. Canı, aklı, inancı, malı ve nesli dokunulmazdır ki biz buna zarurat-ı hamse diyoruz. En küçük ilmihal kitaplarında bile zarurat-ı hamse kavramı yer almaktadır. Başkanlığımız kadına yönelik şiddetin önlenmesine dair çalışmalarını işte bu yaklaşımla sürdürmektedir. Bu kapsamda şiddetin önlenmesi konusunda toplumu bilinçlendirmek üzere hutbeler okunması, vaazlar verilmesi ve eğitim programları düzenlenmesi yine Diyanet İşleri Başkanlığımızın sorumluluğu altındadır. Ayrıca Şiddete uğrayan kadınların başvurabilecekleri, rehberlik ve danışmanlık hizmeti alabilecekleri merkezlerin tanıtımı ile kadına karşı şiddeti önlemeye yönelik eğitim faaliyetleri, başkanlığımızın diğer kamu kurum ve kuruluşlarıyla işbirliği halinde yürüttüğü çalışmalar arasındadır. Başkanlığımız çok yönlü, bütüncül bir yaklaşımı ve toplumun bütün kesimlerinin ortak ve kararlı mücadelesini gerektiren kadına yönelik şiddetle mücadele kapsamında hazırlanan Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele 4. Ulusal Eylem Planı 2021-2025 çerçevesinde farkındalık oluşturmakla sorumlu paydaş kurumlar arasındadır. Hepinizin malumu. Kadına yönelik şiddetle mücadelede farkındalık çalışmaları, başkanlığımız gündeminde hutbe, vaaz ve sosyal ve kültürel içerikli faaliyetlerimiz ile hizmetçi eğitim dersleri, aile ve dini rehberlik büroları faaliyet ve başvuruları, basılı ve görsel yayınlar, televizyon, radyo programları ve projeler şeklinde yer almaktadır. Bu bağlamda 2021 yılında illerimizde şiddet insan onuruyla bağdaşmaz konulu panel, cuma vaazı, fabrika ve kahvehane sohbetlerini içeren farkındalık eğitimleri gerçekleştirildi. Pandemi sürecinde aile eğitimleri projesi kapsamında 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü dolayısıyla 22-30 Kasım 2021 tarihleri arasında 81 ilimizde müftülüklerimizin sosyal medya hesaplarından halkımıza yönelik şiddet insan onuru ile bağdaşmaz konulu konferanslar düzenledik. Yine 19 Kasım 2021 tarihinde şiddet insan onuruyla asla bağdaşmaz konulu hutbe 81 ilimizin 90 bin camisinde okundu ve bu hutbeyi bizzat kendimiz hazırladık. İlgili kurumlarımızla beraber er, erbaş, polis ve bekçi adayları ile infaz koruma memurlarına yönelik aile içi şiddetin önlenmesinde dini referanslar konulu seminerler düzenlenmiştir. Huzurlu Aile, Güçlü Toplum, Güvenli Gelecek projesi kapsamında uygulanmakta olan evliliğe ilk adım seminerlerine Yuvamız Merhamet Ocağı Olsun derslerine 20 bine yakın vatandaşımız katılmıştır, kadınımız katılmıştır. Saygıdeğer bakanlarım, kıymetli katılımcılar, başkanlığımız bütün mensuplarıyla merhameti hayatın her alanına yayarak şiddetin olmadığı bir gelecek inşa etmek için çalışmalarına devam etmektedir. Bu itibarla kadına yönelik şiddetle mücadele 2022 yılı faaliyet planı kapsamında imzalayacağımız işbirliği protokolü çerçevesinde kadın konuk evlerinde şiddet mağdurlarına yönelik manevi destek ve dini rehberlik hizmetlerinin etkinliği artırılacaktır inşallah başkanlığımız tarafından. Din görevlilerimize yönelik eğitimler, seminerler düzenlenecektir.
Başkanlığımızın üçer aylık vaaz ve hutbe planlamalarında ulusal eylem planı kapsamında yer alan konulara yer verilecektir. Aile ve dini rehberlik büroları merkezleri aracılığıyla farkındalık artırma faaliyetleri sürdürülecektir. Bu kapsamda nişanlı ve evli çiftlere yönelik evliliğe ilk adım seminerleri, baba okulu seminerleri, ihtiyaca göre ilgili kurumlarımızla işbirliği içerisinde kamudaki farklı ünvan ve kadrolara yönelik aile içi şiddetin önlenmesinde dini referanslar seminerleri, ailenin korunması ve aile içi şiddetin önlenmesinde toplumsal farkındalığın sağlanması projesi kapsamında il ve ilçelerimizde paneller, kahvehane sohbetleri, fabrika ziyaretleri, cuma vaazları yapılacaktır inşallah. Başta Diyanet Televizyonumuz ve 3 radyomuz, Diyanet radyolarımız olmak üzere tüm yayınlarımızda konuyla ilgili bilgilendirici yayınlar yapmaya gayret ediyoruz. Bu bağlamda şiddetin her türlüsünün önlenmesi hususunda toplumsal farkındalık ve duyarlılığı artırmak, cami ve cami dışı mekanlarda vatandaşlarımızı bilgilendirmek ve bilinçlendirmek, kısaca yüce dinimizin adalet ve merhamet ilkelerini ve sevgili Peygamberimizin örnek hayatını toplumun tüm katmanlarına ulaştırmak öncelikli hedeflerimiz arasındadır. Sevgili Peygamberimiz El müslimu men selimen nâsü min lisânihi ve yedihi. Müslüman diğer insanların elinden ve dilinden emin, emniyette olduğu kimsedir diye Müslümanı tarif ediyor. Biz de istiyoruz ki her Müslüman kendini böyle tarif etsin. O zaman kimin elinden şiddet ortaya çıkar ki? Herkes birbirinden emin olur. Hiç kimse bir başkasının canına, malına ve kişilik haklarını kastedemez, şerefini ve onurunu zedeleyecek davranışlarda bulunamaz. Şiddete yeltenmek bir yana, gönül kırmaktan ve karıncayı dahi incitmekten sakınan bir medeniyetin mirasçısı olduğumuzu her daim hatırımızda tutarak bu konuda toplumsal farkındalığı artırmaya yönelik çalışmalarımıza kararlılıkla devam edeceğimizi huzurlarınızda tekrar ifade etmek istiyorum. Bu duygu ve düşüncelerle her türlü şiddetin son bulması niyazıyla imzalayacağımız işbirliği protokolünün hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Değerli bakanlarımıza, bakan yardımcılarımıza katkılarından dolayı tüm kardeşlerimize teşekkür ediyorum. İnşallah bu çalışmalarımız meyvesini verir ve kadınımız, insanımız hiç kimse şiddete uğramaz. Huzurlu toplum, mutlu toplum içerisinde yaşamak hepimize nasip olur inşallah diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Sayın Bakan.